Selamlar YouTube, ben Talha. Bugün sizlerle birlikte yeni, yeni gelen, herhalde güncelleme gelmiş Clash Royale'e. Yeni gelecek şey var ya, sarmaşık birisi. O beklerken de oynayacağımız bir oyun oyun oynayacağım oynayacağımız oyun bu. Bunu ne diye sorabilirsiniz. Bu oyuncuna oyuncuyu gol ve asist olarak on bini, beş bini, yirmi bini, otuz bini geçmeye çalışıyoruz. Ben yüz bin golü geçeceğim. İnşallah geçmeye çalışacağım. Oo, bir tık fazla değil mi? Keşke onu yirmi beş x'e koy. Böyle bildiğim yüksek bir şey gelirse onu da şu iki yere koyarım. Roberto Carlos. yirmiye koydum. Denberg git. Somati. Edgar. Beyler Edgar böyle. Bakalım buraya kim geliyor. Oha. Şöyle yapalım. Bu klasik. Reklam. Bir şey yok. Bir an telefon bozuldu da arkadaşlar, pardon. Bakalım gelmiş mi? Ve arkadaşlar, yani istediğiniz oyun varsa söyleyin. Ve bazen videolar bölünemeyebiliyor. Ondan yani o da olabilecek bir şey. Yeni güncelleme gelmiş. Bakalım ne var burada, bakalım. Neyse geçin. Neyse biz şimdi ben buna bakacağım. Yeni etkinlik var mı diye. Yine hala aynı. Şimdi kupa kasmaya devam. Daha çok fazla kupa düşmüştüm video çekmezken. Şu iki olsun. Veya bir etkinlikten bir oynayalım. Ben çok sevemedim de. Evet, etkinlikte böyle bir destan var. Ama şunun yerine şunu koysam mı diye düşündüm. Yok, olmuyor. Şunu koysam aynen daha iyi olur. Ve tur başlasın. Karşımızda yabancı bir adam var.
Ah. Neyse. Adam herhalde bir tek onun kendisini atabildiğini sandı. Hı? Ne mutlu bizlere, kaptan bayrak yüzde. Fırtınalı şimşekler gibi bir yelken görünce. Bu baş kebekti. Ne mutlu bize kaptan bayrak yüzde. Fırtınalı şimşekler. Eğer bir diyordum tüm sizlere. Bir tane daha o helal. Saldırın beyler, saldırın. Nasıl ben canım bir işi kelebekti. Ne mutlu bizlere kaptan pembe sırtımızda fırtınalı şimşekler. Hop zıpla gittim suya düştü halim. Tekrar artık şöyle bir şöyle gel. Abo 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 abo. Hemen kuleyi almaz mı? Çok sadece falan. Ama alamayacağını anlamadım. Ve bu iş böyle yapılıyor. Hemen emojimizi atalım. Ki çünkü o adam da beni çeviremez. Son, son iki tura geçelim. Tamam. Arkadaşlar, adam benim kulemi aldı. Hmm. Neyse. Orada benim kulemi almıştı da ondan.